Macit, seni çok özledim.
Ben de.
Halamı getirdiğin için bana kızmadın değil mi?
Tabii ki hayır.
Yani seni tanıması gerekiyordu. Ben biliyordum. Seni tanıyınca aklındaki bütün soru işaretleri kalkacaktı. Macit, o kadar çok mutluyum ki sana anlatamam.
Neriman ben...
Sen de halamı ilk gördüğünde biraz heyecan yaptın ama sonradan iyi toparladın. Macit, biliyor musun babam bana çok tepkili. Aynı evin içindeyiz ve doğru düzgün benimle konuşmuyor bile. İşte bu da onun cezalandırma yöntemi. Kendinden mahrum bırakmak.
Benim de durumum babamla pek farklı değil. Aslında...
Ama ben biliyorum. Biz her şeyi yavaş yavaş halledeceğiz. Halam da bize yardım edecek. Babam da bizim evleneceğimizi anladığında o da rahatlayacak. Eğer babamın sana karşı bir tepkisi olacağını düşünüyorsan yanılıyorsun.
Neriman, ben...
Macit, o kadar çok mutluyum ki sana anlatamam. Yani bugün kötü hiçbir şey olmasın istiyorum. Lütfen, lütfen. Yani sen halamla tanıştın ya. Bana sorsalar biz bugün seninle nişanlandık.
Neriman, Pelin ve ben...
Biliyorum Macit. Pelin'le senin daha önceki durumunuz, bir de bizim akrabalık durumumuz da var. Ama sen istemezsen ben Pelin'le yüz yüze bile gelmem. Ben seni üzecek hiçbir şey yapmam Macit.